Miçotakis bu noktada uluslararası hukuka saygılı davranmazsa, kaldı ki Batı Trakya'da soydaşlarımızın kabristanlarını biliyorsunuz silahla taradılar. Oradaki kabristanlarımızı ateş altına aldılar. Bunlar tabii hiç olumlu sinyaller değil. Biz soydaşlarımızın dirisini de ölüsünü de yalnız bırakmayız. Ve gereği neyse vakti saati geldiğinde de gereğini yaparız. Bunu da çok açık net söylemiş oluyorum.
Efendim, bir taraftan da değerlendirmeniz bu konuda nasıl olur?
Tabii bu konuda ben Mısır'ı anlamakta da zorlanıyorum doğrusu. Çünkü Mısır bir taraftan istihbarat örgütü vasıtasıyla benim istihbarat örgütüme başka şeyler söylüyor. Yani burada yanlış anlaşılmalar var diyor. E, bu yanlış anlaşılmaları düzeltmemizde fayda var diyor. Ve şu anda tabii istihbarat örgütümüz onların istihbarat örgütüyle de görüşmelerini devam ettiriyor, devam ettirecek. Tabii biz Mısır halkına karşı e, Türk halkının bakışı farklı.